Merhabalar, incirli tatlı ile karşınızdayım. Bu tatlı için inanın söyleyecek söz yok. O kadar güzel ki hem görüntüsü hem de lezzeti. Öncelikle kuru incirlerimizi sıcak suda 10 dakika bekletiyoruz. Kuru incirlerimizi sıcak suda 10 dakika beklettikten sonra sudan çıkartalım ve kağıt havluya sarıp fazla sularını alalım. İncirlerimizi olabildiğince küçük küpler şeklinde doğrayalım. Sıra cevizlerde, cevizlerimizi robottan geçirelim. Cevizlerimizi de incecik doğrattıktan sonra artık hamurumuzu yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle 4 yumurtamızı ve şekerimizi yoğurma kabına alıp mikserle bir güzel çırpalım. Yumurta ve şekerler bir güzel çırpıldı. Artık un ve kabartma tozumuzu ekleyebiliriz. Unu kattıktan sonra mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyorum. Malzemelerimizi bir güzel çırpıyoruz. Yaklaşık 1,5 dakika çırptım.
Evet, kek hamurumuzun içerisine artık kuru incirimiz ve cevizimizi ilave edebiliriz. Artık mikserle karıştırmıyorum. Bir kaşık yardımıyla alttan üste doğru hamurumu kabartırcasına karıştırıyorum ve kuru inciri, cevizi her yere dağıtmış oluyorum. İnanın bu tarif hem kek tarifiyle hem muhallebi tarifiyle ve bunların birleşimindeki şerbet tarifiyle o kadar farklı ki. Yaptığım bütün tariflerde yaklaşık 50-60 kez bu tarifi arkadaşlarımla paylaştım. 5 yıldır yapıyorum ve her yaptığımda da çok beğeniliyor. Artık kekimizi iyice karıştırdık ve tepsimize alabiliriz. Kare borcam kullandım. İyice yağladığım kare borcamıma hamurumu döküyorum ve güzelce yayıyorum. Hamurumu tepsiye döktükten sonra 160 derecede ısıtılmış fanlı ayardaki fırında yaklaşık 30-35 dakika pişirdim. Tepsiye aldığım hamurumu bir kez tezgaha vuruyorum ve havasını çıkarmış oluyorum. Evet, hamurumuzu fırına sürdükten sonra muhallebiyi yapmaya başlayabiliriz. Sütümüzü, unumuzu, nişastamızı ve şekerimizi tenceremize alalım ve bir güzel ocağa koymadan önce çırpıcıyla karıştıralım. Pişirmek için ocağa aldığımız muhallebimizi yine bir çırpıcı ile karıştırarak pişirelim. Bakın muhallebimizin kenarlarından artık göz göz olmaya başladı. Bu piştiğini gösteriyor. Birkaç kez daha çırpıcıyla karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum. Muhallebi piştikten 3-4 dakika sonra üzerine bir poşet sade krem şanti ekleyip iyice homojen oluncaya kadar çırpalım. Evet, krem şantiyi de muhallebiye iyice yedirdikten sonra artık kekimizin muhallebisi hazır.
Şimdi sıra kekimize dökeceğimiz şerbet yapımında. Şekeri ve suyu ilave edip iyice şeker eriyinceye kadar çırpıyoruz. Su soğuk değil, ılık olursa şeker daha hızlı bir şekilde eriyecektir. Evet, şerbetimiz ve muhallebimiz hazır. Kekimizin pişmesini bekleyelim. Kekimiz pişti, nar gibi de kızarmış. 3-4 dakika beklettiğim kekimin üzerine şerbetini döküyorum. Islak yer kalmayıncaya kadar şerbeti kekin üzerinde gezdiriyorum. Kek pişer pişmez şerbet dökülmeyecek. 3-4 dakika beklenecek. Lütfen unutmayalım. Evet, yine şerbeti döktükten 5 dakika sonra da muhallebisini döküyoruz. Muhallebiyi büyük bir bıçakla düzeltiyorum. Muhallebinin üzerine Hindistan cevizi serptim. Hindistan cevizi sevmeyenler kullanmayabilir. Hindistan cevizi de serptikten sonra artık bir streç filmle kaplayıp tepsimi buzdolabında soğumaya bırakıyorum. Tavsiyem bir gece bekletilmesi. Evet, tepsimi buzdolabından çıkardım ve kesiyorum. Ben 9 dilime ayırdım büyük büyük parçalara. Siz daha küçük 12 parçaya ayırabilirsiniz. Dövülmüş ceviz ve dilimlediğim kuru incir taneleri ile tatlımı süslüyorum. Bence görüntü muhteşem oldu. İnanın yakın çevrem benden tatlı istendiğinde hep incirli tatlı isterler. Bu tarifime bayılırlar. Umarım yaparsınız ve siz de beğenirsiniz. Tarifimi birebir uygularsanız benim elde ettiğim sonucu elde edersiniz. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun.